Evet arkadaşlar, bugün sizlerle Minecraft bakacağız. Irmak'tan doğru getirebilir misin? Evet, Irmak arkadaşımız. Irmak Güleç. Oradan tanıyorsunuz. Bakın. Gördüğünüz gibi evi. Çok güzel bir yer.
Yeraltı evi.
Yer altında biliyorsun burası. Kafamız biraz karışabilir. Ama rengarenk bir yer olduğu da kesin. Irmak, sen şöyle bir menüye geçebilir misin tabii ilk önce?
Tabii ki de.
Menümüzde neler var? Başa çıkalım bir. Neler neler varmış. İnsan arkadaşım. Kurbağa falan varmış. Parayla alınacakları göster.
İsimlerini say. Kızlar.
Kızlarımız var. Melody, Elsa. Böyle kişilerimiz var. Creeper.
Evet, pandamız var, hayvanlarımız var.
Elmas taşımız. Böyle bu şu bizim en sevdiğimiz kız. Irmak hala onu açmamış.
Televizyonlarımız var.
Sonra bilgisayarımız var.
Bir de VIP olma var. Ama bunun için 10.000 TL gerekiyor ve benim hala şu an
Benim de 1200 TL'm var.
benim de 858 TL'm var. Şuradan görebiliyorsunuz. Evet, isterseniz şimdi dışarıdaki evimi göstereyim sizlere. Orayı çok beğenmeyebilirsiniz ama ben seviyorum. Arkadaşım da seviyordur umarım.
Evet. Ben de çok seviyorum. O yüzden umarım siz de seversiniz.
Böyle burası oturma odamız.
Fırın.
Orası ısınmak için. Evet, burası böyle
Evimiz kaç katlıydı acaba?
5 katlı. Burası böyle benim yatak odam. Böyle yatağım.
Balkonu da getirebilir misiniz acaba?
Orası yatak odamın manzara seyretmeli. Daha bitmedi. İkinci bölümünde sizlere daha güzel şeyler göstermeye çalışırız.
Evet, bu birinci bölüm. Alt yazıda zaten birinci bölüm çıkar.
Çıkıyor yani.
Yani çıkması ayıp olur biraz.
Burası bir yanlış odaya girdim. Bir dakika arkadaşlar. Bir üst odaya girecektim.
Ben de fark ettim.
Evet. Şimdi şuradan şöyle hızlıca gideyim.
Evet. Bu arada oyunumuzu oynamak isterseniz ismi Playcraft.
Evet.
Birçoğunuz biliyor olabilir. Burası böyle kütüphanem. Kitap okumayı sevdiğim için.
Ben de çok kitap okumayı severim. Irmak bunu iyi biliyor.
Evet, şimdi size bir de bir şey göstereceğim. Siz bu oyunun benzerini...
En aşağı indik.
Evet, en aşağı indik şimdi. Bunun ışıkları böyle kapatabiliyoruz. Sonra televizyonumuzu kapatabiliyoruz.
Televizyonun iki yanı var. Bir tane daha televizyon var. O çok geniş böyle. Ama onun iki yanı yok maalesef arkadaşlar. Bir de çekmecelerimiz açılmıyor ama oturabiliyoruz.
Böyle oturabiliyoruz. Evet. Şimdi dördüncü katımıza çıkalım. TNT odası.
TNT odamız mı var?
Evet. Burası kütüphane.
Biliyorduk.
Göstermiştim. Burası da TNT odası arkadaşlar. Bir tane yatak attım ne olur ne olmaz diye. Bir de bir tane de koltuk koydum böyle. TNT'lerimiz var. Evet.
O sandıkların içine de mahsusçuktan TNT varmış gibi.
Evet. Burası çiçek.
Bu fikri ben vermiştim arkadaşımıza.
Evet. Ama kendi yapmadı maalesef. Yapamadı, vakit bulamadı. Evet.
Ben kendi evimi göstermeyi çok isterdim. O yüzden Irmak arkadaşımızın da bir YouTube hesabı var. Ondan da benim evimi görebilirsiniz. Irmak Güleç yazın. Ve abone olmayı sakın unutmayın ikimize de.
Evet arkadaşlar, nasıl para kazanıldığını merak ediyorsan şurada hediye kutusu var. Görebiliyor musunuz arkadaşlar?
Ona basıyoruz.
Şurada isterseniz video izleniyor ama bende izlenmiyor nedense, bilmiyorum.
Ben de izleniyor.
Şuraya basınca nedir mesela, param 853'tü ya, 877 oldu param.
Ama videoyu izleyince daha da fazla oluyor.
Evet.
Ben de mesela 5 iken 34 olduydu. Sonra bakın süresi var bakın. Bir dakika Irmak dur. 27.000 diyor.
Yani 27 dakika biliyorsanız.
27 dakika değil. Yaptığın işe kadar 27 oluyor. Eğer kapatırsan da 27 yine de sayılıyor.
Bazen de sıfırlıyor kendini. Ben buraya evimi yapacaktım ve sonra vazgeçmiştim. Boyamıştım falan. Ama işte sonra yarım kaldı böyle.
Ben de
Merdivenden iniyoruz. İniyoruz.
yukarıda da merdiven var fark ettiyseniz.
Bakın şöyle buradan böyle tersten.
Aynısı bende de var. Ben öğrettim arkadaşımıza da.
Böyle iniyoruz. Merdiveni ben biliyordum ama merdiven yer altında ev yapmayı o öğretti bana. Ben de ona güzel evler yapmayı öğrettim. Kaleler, şatolar.
Evet.
Evet, yine merdivenden iniyoruz.
Arkadaşça kullanıyoruz yani.
Buraya varıyoruz. Buraya varıyoruz.
Birbirimize de paylaşıyoruz arkadaşlar. Evet, şimdi bir daha merdiven iniyoruz. Niye bu kadar çok merdiven iniyoruz derseniz de ben keyfi yaptım böyle.
Ben de öyle yapıyorum arkadaşlar. Çünkü çok güzel olur.
Şuradan zıplama yerimiz var. Şöyle göstereyim. Evet.
Sesimiz de çok böyle tuhaf çıkıyor niyeyse.
Evet arkadaşlar. Şimdi şu sesine bakalım. Evet, tamam arkadaşlar. Evet, buradan böyle geçiyoruz. Çıkmak için. Evet, buradan böyle vardık.
Artık benim kardeşim.
Evet.
Şimdi Haziran'dayız. Ağustos'ta 1 yaşına girecek.
Onu insanlara bu söylenmez. Arkadaşlar kendisi çok heyecanlı da ondan herkese kardeşinin bir yaşına gireceğini söylüyor. Değil mi Elif?
Evet, doğum günümüz beraber kutlanacağı için Ağustos'ta ikimiz de.
Çok heyecanlı.
Lütfen Irmak arkadaşlarımızın diyeceğini dikkatle dinleyin. Irmak arkadaşımız siz dinliyoruz.
Evet arkadaşlar, ev nasıl yapıldığını merak ediyorsanız ilk başta şöyle küçük bir minik ev yapalım. Katlarını siz kendiniz yaparsınız. Ben bir katlı yapacağım. Öbür bölümünde.
Öbür bölümünde de işte size yaptıracağız.
Evet.
Göstereceğiz. Benim evime de Irmak Güleç yazıp, tekrar söylüyorum, Irmak Güleç yazın.
Şimdi isterseniz videomuzun ismini söyleyelim. Minecraft, Playcraft pardon, Playcraft Craft.
Playcraft'ta Irmak'ın evlerini dolaşıyoruz.
Evet ama ismini de söyleyeyim mi? Playcraft'ta ev yapma ve araştırma.
Diğeri de buydu.
Evet ama ben ismini değiştirebilirim. Yorumlarımıza yazarsanız ismini o koyabilirim yani.
Evet, siz Irmak Güleç yazın, abone olun, zaten direkt gözükür.
Evet arkadaşlar, ilk başta ne kadar derin yapmak istiyorsak kazıyoruz yani. Ben minik yapıyorum. İsterseniz ta daha kadar düzleştirebilirsiniz. Böyle.
Biz böyle Irmak seninle bir tane dinozor dağı bulduyduk.
Evet ama aslında o dinozor dağı değilmiş.
Bir baktık ki bildiğin dağymış. Sonra sonra yarımı yamalak çıktığı için
Evet arkadaşlar, yapmayacağım evimizi.
diğer bölümde yapacağız demiştik. Bu kazı alanı kalsın.
Evet sadece göstereyim.
Bu kazı alanı kalsın sadece. Biz minik bir şey yaptık.
Evet arkadaşlar.
Böyle dar bir ev yapmak için böyle bir şey yaptık.
Evet arkadaşlar.
Hayvanlarımızdan da koyacağız bazı diğer bölümlerde.
Arkadaşlar.
Hayvan bölümü diyeceğiz onlara da.
Arkadaşlar. Evet böyle bunları kenarıya koyuyoruz. Her şey 4 şey olacak. Ne kadar geniş yaptıysanız böyle geçecek arkadaşlar. İşte böyle olacak.
İsterseniz mesela siz gizli mağarayı benimki gibi değişik yapabilirsiniz.
Ya da benimki gibi
Gezdirmedim size. Evet arkadaşlar, gezmedik. Çıkarken gördünüz evimi göstereceğim için. Böyle burası yatak odası. Daha bitmedi. Daha işlerini yapıyorum ama size göstermek için mesela.
ben renksiz yapıyorum arkadaşlar. Sonra bir gün de renklisini gösteririz Irmak arkadaşımızdan.
Evet arkadaşlar, burayı ne yapmamızı istiyorsunuz? Mesela burayı
Biz aslında Irmak'ta böyle bir yer yapmıştık. Biz aslında da Irmak'ta şey yapacaktık. Aslında yapmıştık. Böyle evlerimiz, bahçelerimiz, çok güzel bir seramız falan vardı. Ama benim yüzümden böyle Irmak'ın şeyini yazayım diye, o da benim şeyimi yazayım diye. Böyle evlerimiz falan kayboldu.
burada şeyini yazayım dediği de burayı bir kod girebiliyorsunuz. Mesela örnek veriyorum. Ne?
Elif.
Hayır. Survivor yazıyorsunuz. Bitti diyoruz. Bunlardan çok girerseniz ya, evet, bunlardan çok girerseniz arkadaşlar
Oraya basıyoruz. Aa! Ha.
kaybolabiliyor evimiz.
Evet.
Evet, Survivor deyince başka bir moda geçti. Ben şimdi isterseniz kendi moduma geçeyim.
Bir de arkadaşlar şimdi arkadaşlar işte böyle oraya basıyoruz.
Evet arkadaşlar, şimdi Elif biraz sizle konuşma yapsın.
Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar diyeceğim.
Evet arkadaşlar, bakın.
Neyse.
Benim modum
Siz orayı kapatırız. Biz orayı artık ne yapalım? <laughs>
ilk modda bende böyle çıktı. Ondan yapabileceğim bir şey yok değil mi Elif?
Evet. Ben ama kırıyorum, döküyorum, parçalıyorum. Anladın sen beni. <laughs> Kırıyorum, döküyorum, parçalıyorum.
Evet arkadaşlar, mesela ben şato yapmadım. Bu dümdüz bir ev. Ama bunda çatıyı vermediği için çatı yapamadık. Öbür bölümümüzde görüşürüz.
Evet arkadaşlar, görüşmek üzere.
Bay bay.
Bir sonraki programımızda görüşmek üzere.
Bir sonraki bölümümüzde görüşmek üzere.
Abone olmayı unutmayın. Irmak Güleç arkadaşımızı da abone olmayı unutmayın. Hayat şarkısı vardır. Linkimiz yok maalesef. Oradan.